Herkese merhabalar. Bugün ormanda Yi Sun-shin oynuyorum tekrardan. 5 girdim. Yanımdakileri söylememe gerek yok zaten. Biliyorsunuz kim olduklarını. Karşının pikleri bu şekilde. Bizim piklerimiz de bu şekilde. Gördüğünüz üzere. Bence hard ve güzel bir maç geçecek. Benim düşüncem o yönde. YSS'nin bu kostümü de güzelmiş bu arada. Hiç oynamadım.
Predict the enemy's
İlk defa sizinle oynuyorum ben de. Bayağı hoşuma gitti yani. Şu an efektleri falan. Daha hızlı sanki öyle geliyor. Allah Allah.
reputation is built on my bravery and loyalty.
Şu şarjdan çıkaracağım, tamam mı? Benim oynayışımı aşırı etkiliyor. Destek olmuyor normalde. Bir garip kalıyorum böyle oynarken. Oraya gitmenin bir anlamı var mı? Yok ya. Oradan kill çıkaracağım pek sanmıyorum. Bizimkine döndüler Benedetta. Umarım çıkar oradan da çıkar ya. Niye çıkamaz? Baksana. Adamın içinde geziyor.
A good army should be
Şu sıralar Valorant oynuyorum. Beni soracak olursanız. Bannerlord oynuyorum. Mount and Blade. Çok sardı. Deli dehşet hem de. Çok güzel. Onun dışında işte videodan video Mobile Legends falan. O adam oynamanın bir mantığı var mı? En fazla dürterim o adamı şu an şöyle. Sen mi alacaktın? <laughs> Sen mi alacaktın? Salar mıyım sana onu? Sen bir şekilde yolunu bulursun. Böyle yürüdüm ama bir anda kafama atlasalar bir şey yapamazdım. Başka bir ormancı oynamak istiyordum da baktım buraya Yi Sun-shin gider. Mecbur bu çarı almak zorunda kaldık. Çok iyi. Amacım zaten ota basıp Ling'e gitmesini sağlamaktı. Aynen düşündüğüm gibi de oldu. Hem oradaki Ling'i stunladım hem Carmilla'ya dönebildim. Güzel oldu. Ama tamam kanka siz alın. Neyse kimde kaldığının çok bir önemi yok da ben de kalsa daha güzel olurdu. Zaten benim hakkım da. Smite'ı attığımı gördüler zaten. Neyse sıkıntı yok. Şu çarın otomatik skill'i bir garip ya. Çok garip yerlere gidiyor. Adam olmayan yere falan gidiyor. Bilmiyorum. Herhalde algılamadığından mı? Veya başka bir olayım var, onu tam çözemedim.
Şu avcı darbesini bitireyim. Geliyorum kankam oraya da. Hadi oynayalım. Aslında ADC'yi de düşürebiliriz ya ama ha tamam, görüş vermiyormuş.
My reputation is built on my bravery and loyalty.
Arlott geliyor. Vallahi oyun yapar o adam. Bakalım. Güzel. Öldü o adam da. Tamam ben çıkayım. Link gelmesin de. Gök kıran alabilirim.
A good army should be flexible, like water.
Bakayım. Gerek var mı şeye? Alınabilir.
If you can predict the enemy's moves, you won't be defeated.
Aha bizim Benedet'e gittiler. Umarım çıkar oradan ya. Kesti lan adamı. Helal. Gök kıranı alayım abi yavaştan.
Duty, honor, and homeland.
Ah be. Çıkar mıyım buradan? Anladım. Yani bizimkilerin bir tık daha beni koruması gerekiyordu da. Ha işte. Bundan bahsediyordum. Korkutucu. Korkutucu. İyi oynayan bir Arlott'a bir şey yapamazsın ya. Gökkıran'ı almamalıyım. Almamalıyım sanki. Konuşamadım. Şimdilik bir beklesin. Onun yerine zırh del ikinci alayım ya. İkinci daha güzel gider buraya.
I go wherever the wind takes me. Duty, honor.
Kanka vallahi bak ama ciddiyle bak, ikinci turtle'a alışınız hoş değil bak. Atmayayım diyorum smite'ı ama gelip alıyorsunuz bak. Harbi bilmiyorum, birinizin kalbini kıracağım da. Neyse.
Stay loyal. Stay humble.
Oynayacağım da Carmilla'sı var ki yanımda.
A true warrior never backs down from a fight.
Ya vurabileceğim max hasar bu benim bu adama. Dürterim maksimum yani, dahası yok.
A good army should be flexible, like water.
If you can predict the enemy's moves, you won't be defeated. A true warrior never backs down from a fight.
Arlott'a baksana. Farmda en üstte. Öldü o adam. Çok iyi. Link geliyor abi. Kesecek seni. Valentina.
The enemy is missing.
Neyse ben bufflarıma döneyim ya. Şu an yapabileceğim bir şey yok. Gökkıran şimdi alınabilir mi? Alınabilir bence ya.
My reputation is built on my bravery and loyalty.
Alacağım Gökkıran'ı. Kill istiyorum abi. Bir tık da uykum geldi. Modum düştü videoda ya.
A good army should be flexible, like water.
Niye böyle oldu? Aha atladı. Yemeyeyim ben onu. Yedim ama. Kanka girdiniz de oraya oynayamayız ki. Minyonları bekleseydiniz keşke. Keşke bekleseydiniz. Minyonları bekleseydiniz. Hata yani şu an bu yaptıkları.
Our victory will be decisive.
Bilmiyorum ne düşündüler acaba. Sesim de açık değil. Onlar şu an sesle konuşuyorlar da.
Stay loyal.
Bilmiyorum, ne olursa olsun bence girmemeleri gerekiyorlardı.
Stay humble.
Adam beni orada bekliyor. Biri gelirse öyle oynayacağım. Çünkü Arlott sonuçta. Ha işte bak geri çıktı adam hemen.
Duty, honor, and homeland.
Güzel, Gökkıran da bitiyor. Geliyorum oraya. Geldim de bıraktı bizimkiler.
Only by facing the enemy can one know his true self.
Güzel. Carmilla ne yapıyor onu anlamış değilim ama herhalde bir şekilde oyun yaptırmaya çalışıyor. Kendi kafasında kurdu bir şeyler. Bak takım arkasında yok, öldü. Gariban.
I go wherever the wind takes me.
Arlott'u kesmek istiyorum ya.
If you can predict the enemy's moves, you won't be defeated.
Bu adamı kes. Bu adam daha fazla yaşamasın çünkü sıkıntı. Geldim kankamla orada. Oğlum şuna bile smite atamıyorum ya.
Brilliant tanking!
Lütfen yardım edin. Tamam, sıkıntı yok. Dojladım bu arada ilk skillini ama öldüm değil mi? Kankam gel artık, gözünüzü seveyim gelin ya. Valentina Lapu neredesiniz kankam? Abi adamı dojluyorum. Oha şuna baksana, bitirmiş. Ayaz Antik her şeyi çıkmış adam. Ben de diyorum bu adama niye vuramıyorum? Yani bitmeyen savaş mı alsam, zırh delme mi alsam? Bence bitmeyen savaş alsam daha iyi olur. İkincinin şeyi birikiyordu değil mi? Yok, zırh delmesi yok bunun. Doğru. O zaman bitmeyen savaş ardından zırh delme. Ya da önce zırh delme mi?
A good army should be flexible.
Çok konuşuyorum. Vallahi önce zırh delmeyi alacağım ya. Daha önemli gibi geldi. Bitmeyen savaş bir tık daha bekleyebilir.
Duty, honor, and homeland.
Aha başladılar. <sighs> Küfür etmeseler bari.
Only by facing the enemy can one know his true self.
Ya da etsinler ya. Deli eşek.
Instant kill. Double kill.
Korkutucu. Yani güvenip oynamaktan ziyade o adam zaten bir yakalasa kesecek bizi. Tank ama vuruyor yani tankı da. Hani ben oynadım, biliyorum o çarın ne yapabileceğini. Hatta oynuyorum yani, biliyorum. Tank olsa da adam affetmiyor ya.
My reputation is built on my bravery and loyalty.
Kesiyor yani.
Solo kill.
Güzel solo killedi bizimki. 15'te olduk. Ver abi bitmeyen savaşı. Akıllardaki tek soru: bitmeyen savaş biterse ne olur?
If you can predict the enemy's moves, you won't be defeated.
Biter herhalde. Herhalde MVP'yi çaldırdık bizimkine. Olsun. Kazanalım da kimde kaldığının çok bir önemi yok.
Double kill.
Çok güzel.
Triple kill.
Yetişti değil mi bana? Yetişti. Yani eğer o Q'yu atmasaydım temel saldırı basacaktı. Ölecektim. Q'yu atsaydım W basıp yetişecekti. Yani her türlü ölecektim orada. Ama oyun bitti mi? Biter bence oyun ya. Tutamaz orayı. <laughs> Bizimki atıyor ultisini. Minyonları itiyor bizimki de yetişti. Biter mi oyun? Yok, bitmez. Maalesef. Ölmesin bari de. Tamam, ölmez. Güzel.
Abi ikisi antiye başlamış bile.
Stay loyal.
Gökkıran fena değil.
Stay humble.
O kadar öldüm ama bence fena değil. Bazen adamın canı bir kalıyor, infaz etmiyor. Ona çok ayar oluyorum. Fazladan o fiziksel saldırı.
A true warrior never backs down from a fight.
Bu sefer çaldırmam ama. Bu sefer çaldırmam. Dikkatliydim. Bu sefer çaldırmam. Carmilla benimsin. Abi tamam, herkes birbirinin olsun.
I go wherever the wind takes me.
Acaba şu an ne muhabbet dönüyor ya? Video çekiyorum diye şu an o muhabbete katılamıyorum. Abi her iki saniyeye bir gülüyoruz çünkü. Zevkli yani. Ses açıp konuşmak. Altıda ittirsek aynı anda. Bir bakayım kim ne çıkıyor. Tamam. Bir şey tutamazlar bence ya. Güzel. Hasarı yedi.
Stay loyal. Stay humble.
Çok güzel. O da öldü. Çok güzel. Tertemiz. Güzel oynadık. 5 girince kazanılıyor ya. Vallahi tertemiz maçlar bak. Yanımdaki adam belli. Ne yapacağı belli. Biliyor oyunu. Ama işte solo, duo, trio girince patlıyorsun ya. Atıyor yanına. Her türlü bir tane salak atıyor yani. Bir şey yapamıyorsun. Yani bak bizden biri kötü oynasa bile o onu tamamladığı için o adam yine bir şekilde oynuyor yani. Hata yapıyor muyuz? Ha, tabii ki de yapıyoruz ama yani demek istediğimi anladınız. Hasar tablosu da bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.